Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere çokgenlerle ilgili soru çözümleri yapacağım. İsterseniz her sorudan önce siz videoyu durdurup kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benim cevabımla karşılaştırıp kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hemen birinci soruyu okuyorum. Yukarıdaki dörtgende D açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Zaten şu anda 3 tane açıyı görüyoruz. Şimdi dördüncü açıyı bulmak için şöyle yapmamız lazım. Gördüğümüz açıları topluyoruz önce. 85, 94 ve 62. 9, 11, 9 oldu, 18, 24, 241 derece. Şunu hatırlıyoruz. Dörtgenlerin iç açılarının toplamları 360 derece olduğunu hemen hatırladık. Ve 241'i çıkarıyoruz gördüklerimizi. O zaman şu açı kalacak. Çıkmaz. 10'dan 1 çıktı 9, 5'ten 4 çıktı 1, 119. Demek ki soru işaretinin olduğu yer 119 dereceymiş. Bu şekilde cevaba ulaşmış olduk. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi çokgen değildir diyor. Dik açı, ikizkenar üçgen, paralel kenar ve yamuk var. Evet, doğru cevap A şıkkı olacak. Tabii ki dik açı bir çokgen değildir. Cevap A şıkkı oldu. Üçüncü sorumuz, dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin etrafı 3 sıra tel ile çevrilmiştir. Bu iş için 420 metre tel kullanılmıştır. Bahçenin bir kenarı 40 metre ise diğer kenarı kaç metredir diyor. Şekille gösterelim şöyle. Evet, dikdörtgen şeklinde bir bahçe var. 3 defa 3 sıra telle çevrilmiş ve bu kadar kullanılmış. O zaman biz ilk önce bir defa döndüğümüzde bir defa çevrilseydi kaç metre olacaktı onu bulacağız. 420'yi önce 3'e bölelim. Yani çevresini bulmuş olacağız. Evet, 4'te bir defa var. 12'de 4 defa var. Ve son olarak 0'ı getirdim. 0 da yok. 140. Demek ki buradaki dikdörtgen şeklindeki bahçenin çevresi 140 metreymiş. Ve bir kenarı 40 metreymiş. Hangisi bilmiyorum. Uzun mu kısa mı fark etmez. Dikdörtgende iki tane kenar, karşılıklı kenarlar ikisi birbiriyle aynı oluyordu. O zaman 40 ise diğer karşısındaki kenar da 40'tır. 2 ile çarpıyorum 80. Şimdi iki kenarı buradan buldum. 140'tı çevresi. 140'tan 80'i çıkarıyorum. Ve ne kalıyor? 60. Demek ki diğer iki kenarda 60 metre. Şimdi 60'ı da 2'ye bölüyoruz ve bir kenarı bulmuş oluyoruz. 60 bölü 2 ne yapar? 30 olur. Demek ki diğer kenarda 30 metreymiş. O zaman şöyle oldu. 30 metre tabii kısa kenar oldu. Diğer kenarda 40 oluyor. Tabii burası da 40, burası da 30 oluyor. Bu şekilde cevaba ulaşmış olduk. Dördüncü sorumuz, 3 iç açısının ölçüsünün toplamı 272 derece olan bir dörtgenin diğer açısı kaç derecedir diyor. Zaten 3 tanesini söylemiş, 272. Dörtgenlerin iç açıları 360 olduğuna göre 272'yi çıkarırız. Böylece ulaşmış oluruz.
Sıfırdan çıkmaz, 10'dan 2 çıktı. 8 burada kaldı, 5 yine çıkmıyor. 15'ten 7 çıktı. 8 ve 0. Demek ki diğer açısı da 88 dereceymiş. Cevabımız A şıkkı oldu. 5. sorumuzda düzgün bir beşgen var. Yukarıdaki şekilde verilen DEFGH bir düzgün beşgen ve FEO açısının ölçüsü 75 derecedir diyor. Buna göre DEO açısı kaç derecedir? Zaten soru işaretiyle görüyorsunuz burada. Bu soruda şunu hatırlamamız gerekiyor. Düzgün beşgen dediğine göre düzgün beşgenin her açısı 108 derece. Bu bilgiyi hatırlayabilirsiniz. Ve 108'den 75'i çıkarıp kolayca bulabilirsiniz. Şöyle göstereceğim. 75 çıkarıyorum. 3. Ne oldu? Burası da 33 dereceymiş demek ki. Bu şekilde hemen cevaba ulaşabilirsiniz. Ola ki bir açısının ölçüsünün 108 olduğunu, düzgün beşgenin her açısının 108 olduğu aklınıza gelmedi. Diğer bilgi aklınıza gelebilir. Düzgün beşgenin içindeki açıların toplamları 540 derece olması gerekiyor. O zaman 540'ı 5'e bölersiniz ve her bir köşedeki açıyı bulmuş olursunuz. Buradan da yararlanabilirsiniz. Yine 108 çıkacak tabii ki. Evet bakın. Evet bu şekilde her bir açının 108 derece olduğunu bulup tekrar <laughs> buradan bu bilgiden buraya ulaşabilirsiniz. Cevabımız C şıkkı oldu diyorum. 6. soruda bir paralel kenar var. Yukarıda verilen ABCD paralel kenarında soru işaretiyle gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi şeklimize baktığımızda paralel kenarı tam köşegen olarak birleştiren bir doğru parçamız var. Ve bu köşegenle birlikte iki tane üçgen oluşmuş. Şu özelliği hatırlayalım. Paralel kenarda geniş açı 115 derece, karşısındaki de 115 derecedir. Çünkü paralel kenarlarda karşılıklı açılar birbirleriyle eşit oluyor. Ben burasının 115 olduğunu bulduktan sonra zaten şu üçgenin içindeki soru işaretiyle gösterilen yeri artık bulabilirim. Niye? Çünkü iki tane açısını biliyorum üçgenin. 115 ile 25'i toplarım. 10, 4, 140. Ve üçgenlerin iç açılarının toplamı 180 dereceydi. 180'den de 140'ı çıkarırım. Ve ne kaldı? 40. O zaman soru işareti olan yer 40 dereceymiş. Bu şekilde sonuca ulaşmış oldum. 7. soruya bakalım. Yukarıdaki üçgende verilenlere göre soru işaretiyle gösterilen açı kaç derecedir diyor. Şimdi ne görüyoruz? Burasının 45 olduğunu görüyorum. Şu açıyı bilmiyorum ama dışarıdaki 105 dereceyi görüyorum. Bana burayı soruyor. Ben ilk önce şu içerideki açıyı bulabilirim. Nasıl? Bakın burada bir ışın var değil mi? O zaman burası bir doğru açıdır. Ve 105 ile buradaki içerideki açının toplamı 180 olması gerekiyor. O zaman 180'den 105'i çıkarıyorum.
5, 7, 75. Demek ki burası 75 derece. O zaman diğer açıyı bulabiliriz şimdi. 45 ile 75'i toplarız. Hemen toplayalım. Evet. 120 derece oldu. Üçgenlerin iç açılarının toplamı 180 olduğuna göre 120'yi çıkarıyorum. Ne kaldı geriye? 60. Demek ki soru işaretinin olduğu yer 60 dereceymiş. B şıkkı oldu cevabımız, işaretledik. 8. sorumuz. Yukarıdaki paralel kenarda C açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Neler var? C açısı 4A değerindeymiş. D açısı da sadece bir tane A harfi kadar değerindeymiş. İki farklı yoldan yapılabilir bu soru. Şöyle, burası 4A ise karşısı da 4A'dır. Burası A ise burası da A'dır. Bütün A'ları toplarsınız. İşte 4, 8, 9, 10 tane. Ne yaparsınız? 360'ı 10'a bölersiniz ve bir tane A harfinin 36 derece olduğunu anlarsınız. Buradan A harfine 36 yazıp diğer 4A ile olan C açısını 4 kere 36 deyip çarpıp bulabilirsiniz. Ben başka bir şey göstereceğim sizlere. Şöyle, paralel kenarlarda şu iki açının toplamı da 180 oluyor. Bir geniş açı ve bir dar açı. Böyle de bulabilirsiniz. Bakın 4 tane A harfi artı bir tane A harfi eşittir 180. Toplamda 5 tane A harfi 180. 180'i 5'e bölersiniz. Yine 36 çıkacak. Aynı sonuç çıkacak. 3 kere 5 15. Evet 6. Demek ki 36. Demek ki bir tane A harfi 36 derece. 4 tane A harfi bana C açısını sorduğu için 36 ile 4'ü çarparız. 24, 12, 14, 144. Demek ki burası da 144 dereceymiş. Bu şekilde C açısının ölçüsünü bulmuş oluruz. 9. sorumuz. Dikdörtgen şeklindeki bir masanın bir kenar uzunluğu 80 cm ve çevresi 220 cm ise masanın diğer kenarı kaç santimetredir diyor. Şimdi dikdörtgen şeklinde bir çizelim masamızı. Ve bir kenar uzunluğu 80. Kısa kenar mı uzun kenar mı bilmiyoruz. Yalnız şunu biliyoruz, çevresi 220. Her kenardan ikişer tane olduğu için, iki tane kısa ve iki tane uzun olduğu için bu kenarın aynısından bir tane daha var demek ki. O zaman 80 ile 2'yi çarpalım. Ne oldu? 160. 220'den 160'ı çıkaralım. Evet 0. 12'den 6 çıktı. 6. Ne oldu? 60 derece. Demek ki diğer iki kenarda 60 dereceymiş. 60'ı 2'ye bölelim. Ve 30. Demek ki kenarlardan birisi de 30 dereceymiş. O zaman tabii ki bu kısa kenar oluyor. Diğer uzun kenarda 80 oluyor. Bakın bu şekilde çevresi de 220 oluyor zaten. Şöyle göstereyim. Demek ki bize sorduğu kenar 30 santimetreymiş. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.